14. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Kitabun uhkimet ayetuhu sümme fussilet min ledun hakimin habir. Elif, Lam, Ra. Bu öyle bir kitaptır ki hikmeti her şeyi kuşatan ve her şeyden hakkıyla haberdar olan Allah tarafından ayetleri sağlam şekilde tanzim edilmiş, sonra da tafsilatıyla açıklanmıştır. Hud Suresi 1. Kur'an-ı Hakîm'in ve Kur'an'ın müfessiri hakikisi olan hadisin bir kısım yüksek ve ulvi hakaikine çıkmak için teslim ve inkiyadı noksan olan kalplere yardım edecek basamaklar hükmünde o hakikatlerin bir kısım nazirelerine işaret edeceğiz ve hatimesinde bir ders-i ibret ve bir sırr-ı inayet beyan edilecek. O hakikatlerden haşir ve kıyametin nazireleri 10. sözde bilhassa 9. hakikatinde zikredildiği için tekrara lüzum yoktur. Yalnız sair hakikatlerden numune olarak 5 mesele zikrederiz. Birincisi mesela halakas semavati vel arde fi sitteti eyyam. 6 günde gökleri ve yeri yarattı. 6 günde gökleri ve yerleri yarattık demek olan hem belki 1000 ve 50.000 sene gibi uzun zamandan ibaret olan Eyyam-ı Kur'aniye ile insan dünyası ve hayvan alemi 6 günde yaşayacağına işaret eden hakikat-ı ulviyesine kanaat getirmek için birer gün hükmünde olan her bir asırda, her bir senede, her bir günde Fatır Zülcelal'in halk ettiği seyyal alemleri, seyyar kainatları, geçici dünyaları nazar-ı şuhuda gösteriyoruz. Evet, güya insanlar gibi dünyalar dahi birer misafirdir. Hem her mevsimde Zat-ı Zülcelal'in emriyle âlem dolar boşanır.